Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Geçen gün kuzenimle çekmiştim. Ben kuzenimle olmadığım için tek çekiyorum. Ben buna skip veriyorum, görmedim çünkü. Evet arkadaşlar, daha demin gel oyundan attı biri. Şimdi ikinci oyunumuza geçtik. Yes, imposterız. Evet arkadaşlar, birini öldürdük. Bence yüzde yüz head yani ya. Gözümün önünde öldürdüm. Görmüşler herhalde. Yani. Bu kadar emin konuşmuyorlardı ya. Biri gitti büyük ihtimalle bizden. Ama belli olmaz. Evet gitti arkadaşlar ya. Neyse iki kişi bunları almaya çalışıyoruz işte. yirmi saniye bekleyeyim bari burada. Şimdi kime gidelim? Buna gidelim. Bu şimdi ölecek arkadaşlar. İyi izleyin, iyi izleyin. Kaçma, nereye kaçıyorsun? Bir. İyi ki öldürmedim arkadaşlar. Gördü biri. Az yalan atalım yani. Sizlerden bu oyunu oynayan var mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim.
Beni oynuyor ya.